Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu baharatlı kek yapıyoruz. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine 2 çay bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağı ilave ediyoruz. 2 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı, 1 çay kaşığı zencefili, 1 çay kaşığı yeni baharı, 1 tatlı kaşığı tarçını eleyerek ilave ediyoruz. En sonunda çeyrek muskat rendeleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz önce eklemeyi unuttum. 1 çay kaşığı da karbonat ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Kek hamurumuz hazır. İçine diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı çekilmiş fındık, 3 adet rendenin ince tarafıyla rendelediğim havucu ilave edip karıştırıyoruz. Yağladığımız tepsimize döküyoruz. Kekimizi önden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Soğuması için bekletiyoruz. Tepsimize ters çeviriyoruz. Kekimizin iç kıvamını da göstermek istiyorum. İçi de bu şekilde bol havuçlu, bol fındıklı enfes bir kek oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.